Sevgili MysticVision ailesi, bir an durun ve gökyüzüne bakın. Yıldızlar gecenin en koyu anında en parlak şekilde yanar. Tıpkı ruhunuzun en derin krizlerde yeniden doğduğu gibi. Ekim 2025 tam da böyle bir ay. Akrep'in gizemli sularında boğulmak yerine yüzecek, terazinin ince ayarlı terazisinde tartacak ve güneşin dönüştürücü ateşinde arınacak bir dönem. Ben bu yıldız haritalarını 10 yıllardır okuyan ve analiz yapan bir astrolog olarak size şunu söylüyorum. Bu ay sırlarınızı açığa vuracak, dengelerinizi sarsacak ve gücünüzü yeniden tanımlayacak. Merkür'ün 7 Ekim'deki derin dalışından, Güneş'in 23 Ekim'deki ateşli geçişine kadar her an bir davet. Kendinizi yeniden keşfetmeye, gölgelerinizi kucaklamaya hazır mısınız? Eğer hayatınız bir labirentse, bu ay pusulanız olacak. Gelin bu kozmik yolculuğu birlikte adım adım açalım. Her katman bir sır perdesini kaldırsın ve ruhunuzu aydınlatsın, kalbinizi heyecanla doldursun. Her şey 7 Ekim'de Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişiyle başlıyor. İletişimin ve zihinsel çevikliğin gezegeni Merkür su elementinin en sabit ve yoğun burcunda 29 Ekim'e kadar kalacak. Burada düşüncelerimiz bir dedektifin titiz sorgusu gibi derinleşecek. Akrep astrolojide sadece analitik araştırmaların değil, sezgisel bir içgüdünün de kalesi. Bu geçişte mantığımız, duygusal derinlikten beslenecek olayların gizli katmanlarını aralayacağız. 23 Ekim'de zirveye ulaşan Akrep stelyumu gezegenleri bir araya getirerek kolektif bir güç gösterisi yapacak. Bireysel düzeyde ise hepimiz iç hesaplaşmalarla yüzleşeceğiz. Zihinlerimizde yıllardır bastırdığımız soruları yeniden soracağız. Bu enerjiyi hissetmeye başladınız mı? Zihninizdeki o fısıltıları dinleyin, çünkü onlar size yol gösterecek. Bu döngüde ketum bir enerji hakim olacak. Sırlarınızı paylaşmak istemeyeceksiniz, takıntılar zihninizi ele geçirecek. Sezgiler akla rehberlik ederken, olayları eleştirel bir mercekten süzgeçten geçireceğiz. Temalar tutkudan şüpheye, intikamdan güç savaşlarına, gizlilikten seçiciliğe uzanır. En vurucusu dürüstlük, gerçek acıdır ama yalnızca o iyileştirir. İnsanları okuma yeteneğimiz psişik bir hassasiyete kavuşurken, samimiyeti yalandan ayıran iç sesimiz yükselecek. Kendimize dürüst olmadan başkalarını yargılamayalım. Doğruyu ifade etmek bakışlarımızla sessizliğimizle bile özgürleştirici olacak. Bu süreçte zihinsel enerjimizi korumak için günlük nefes egzersizleri veya kısa mindfulness seansları öneririm. Her sabah bir soru sorun, kendinize bugün hangi sırrı açığa vuracağım diye.
Bu basit ritüel zihninizi netleştirip gününüzü dönüştürebilir. Neler açığa çıkacak? İfşalar sel gibi akacak, dedikodular ittifakları bozacak, intikamcı planlar gün ışığına serilecek. Ülkemizde finans kurumları, krediler, eğitim, işçi hakları ve medya canlanacak. Boğa, Akrep, Aslan ve Kova için sisler yoğun zor günler. 7, 10 ve 18 Ekim. Sezgilere yaslanın, journaling pratikleri uygulayın. Derin nefes egzersizleriyle zihninizi sakinleştirin. Bu günler zorlayıcı olsa da, fırsat dolu her zorluk bir kapı aralığı, kullanın. 21 Ekim'de saat 16.24'te 28 derecede terazide doğan yeni ay, bu akışı dengeye oturtuyor. Ay ve Güneş'in hava burcundaki kavuşumu, yeni başlangıçları müjdelese de, geçmiş dosyaları masaya yatırıyor. Naiflik ile kararsızlık arasında sıkışacağız. İletişimde sesler yükselecek, diplomatik manevralar artacak. Uranüs ve Neptün'ün salınımıyla geri dönüşler çoğalacak, 90 günde dünya kendini kalibre edecek. Bu dönemde ilişkilerinizde adil bir teraziyi arayın, her tartışmayı bir uzlaşma fırsatına dönüştürün. Yeni ay enerjisiyle niyetlerinizi kağıda dökün, evrene salın, mucizeler kapınızı çalacak. Vergi borçlarından, sınavlara, temiz gıdaya dek konular gündeme yükselecek. Mart'tan beri koşturuyorsanız, içe dönün, yarım kalanları tamamlayın, alınganlığa kapılmayın. Türkiye'de ulaşım motorları sorgulanacak. Altın lüks satışlar, tekstil düşüşleri, atık yangınları, 1961 ve 1969 doğanların sağlığı öne çıkacak. Giden yolu gösterir, bu yeni ay aydınlatıyor. Bu süreçte ay ritüelleri yapın, yeni ay gecesi niyet kartları yazın, geleceğinizi görselleştirin. Bu pratik sizi motive edip yolunuzu aydınlatacak. 23 Ekim'de Güneş Akrep'e geçerek finali yakıyor. Hiç kuşkulanmayan inanmaz. Gücümüzü, kontrol arzumuzu sorgulayacağız. Tutkular derin bağlara, gölgeler kıskançlığa yol açabilir. Mars 4 Kasım'a eşlik ederken yorgunluklar açığa çıkacak. Merkür Retrosu 5 ve 22 Kasım'da bölecek. Bu dönemde otorite figürleriyle çatışmalardan kaçının, tutkularınızı yapıcı kanallara yönlendirin, yaratıcı projelere veya derin sohbetlere sarılın. Güneşin ışığıyla her gün kendinize bir soru sorun. Bugün gücümü nasıl sevgiyle kullandım? 2025 Ekim ayı konular. Vizeler, gizli ilişkiler, yeraltı kaynakları, deniz ticareti, biyoteknoloji, tükenmişlik, elektronik sigara. Yapın, duyguları ifade edin, değişime açılın. Yapmayın, yalan söylemeyin, kıskançlık beslemeyin. Güneş Akrep'te her sabah bir afirmasyon tekrarlayın. Ben gücümü sevgiyle kullanıyorum diye enerjinizi dengeleyin. Bu alışkanlık hayatınızdaki dönüşümü hızlandıracak.
Burçlara Özel Ekim 2025 Rehberi. Bu ayın enerjilerini, Merkür'ün derinliği, yeni ayın dengesi, Güneş'in dönüşümü her burca uyarladım. Detaylı tavsiyelerle yolunuzu aydınlatın. Her yorum bireysel haritanıza göre uyarlanabilir. Yükselen burcunuzu da göz önünde bulundurun. Her burcun hikayesini keyifli bir yolculuk gibi okuyun. İçindeki ipuçlarını hayatınıza taşıyın. Ve unutmayın, bu ayın büyüsü sizin elinizde. Koç burcu ve yükselen Koç burçları. Merkür'ün keskinliği iş anlaşmalarınızı güçlendirecek ama zihinsel baskılara meditasyonla direnin. Yeni ay ilişkilerde sorumluluk yükleyecek, emeğiniz meyve verecek. Güneş hedeflerinizi büyütürken liderliğiniz parlayacak. Bu ayı stratejik planlamayla geçirin, eski çözümsüzlükleri bırakın, başarı kapıda. İş yerinde yeni bir proje mi düşünüyorsunuz? Merkür'ün analitik gücüyle detayları inceleyin, riskleri minimize edin. Yeni ay döneminde partnerinizle açık bir sohbet planlayın, duygusal bağınızı güçlendirin. Güneş Akrep'le motivasyonunuz zirvede olacak, uzun vadeli hedefler koyun, her hafta ilerlemenizi takip edin. Bu ay, Koç enerjinizle öncü olun ama acele etmeyin, sabırlı adımlar kalıcı zaferler getirir. Heyecan verici bir ay sizi bekliyor, liderlik ateşiniz herkesi büyüleyecek. Aşkta bu ay Koç, tutkularınız alev alacak. Merkür'ün derinliğiyle flörtleriniz stratejik bir oyuna dönüşecek. Ama samimiyeti unutmayın. Yeni ay ilişkilerde dengeyi getirecek. Bekar koçlar sürpriz karşılaşmalar yaşayabilir. İlişkisi olanlar ise derin sohbetlerle bağlarını güçlendirecek. Güneş Akrep'le kıskançlık tuzağına düşmeyin. Onun yerine tutkulu jestlerle sevginizi gösterin. Bu ay aşkı bir macera gibi yaşayın, cesur adımlar atın. Kalbinizdeki ateş en güzel hikayeleri yazacak. Boğa burcu ve yükselen boğa burçları. Merkür güvensizlikleri tetiklese de yatırımlar değer kazanacak, sabrınız ödülünüz. Yeni ay sıkıntıları sürprizlerle silecek, kendine güven zirvede. Güneş maddi birikiminizi korurken çatışmalardan kaçının. Finansal hamlelerinizi sezgisel yapın, bereket akışını hızlandırın. Merkür Akrep'te bütçenizi gözden geçirin, gizli masrafları ortaya çıkarın, tasarruf planı oluşturun. Yeni ay bolluk ritüeli yapın, şükran günlüğü tutun, sahip olduklarınızı takdir edin. Güneş geçişiyle miras veya ortak kaynaklar gündeme gelebilir, hukuki danışmanlık alın. Boğa doğanızla istikrarı koruyun ama değişime direnmeyin. Küçük yatırımlar büyük getiriler doğurabilir. Bu ay huzurunuzu korurken bolluk kapılarını aralayın, keyifli bir bereket dalgası sizi saracak. Aşkta, bu ay boğa, duygusal derinlik arayışınız artacak, Merkür'ün ketumluğuyla sırlarınızı paylaşmak zor gelebilir ama doğru kişiyle açılmak özgürleştirecek. Yeni ay bekarlar için romantik sürprizler müjdeliyor, İlişkisi olanlar ise maddi ortaklıkları güçlendirecek adımlar atabilir.
Güneş, Akrep'le sadakati test edin, kıskançlık yerine güven köprüleri kurun. Aşkı bir bahçe gibi sulayın, yavaş ama kalıcı çiçekler açtırın. Bu ay kalbinizdeki toprak verimli olacak. İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burçları. Merkür zihin karmaşasını artsa da eğitim kursları gelişiminizi hızlandıracak. Yeni ay kırgınlıkları affettirip yetenekleri keşfettirecek, işbirlikleri çoğalacak. Güneş sorularınızı yatıştırırken iletişimle parlayın. Yeni ufuklara açılın, ağınızı genişletin. Merkür'ün eleştirel enerjisini yazıya dökün. Blog veya makale yazın, fikirlerinizi paylaşın. Yeni ay sosyal etkinliklere katılın, eski dostlarla yeniden bağ kurun, networking fırsatlarını kaçırmayın. Güneş Akrep'te derin araştırmalara dalın, bir kitap okuyun veya online seminerlere katılın. İkizler merakınızla öğrenin ama odaklanmayı unutmayın. Tek bir konuya derinleşmek sizi dönüştürecek. Bu ay zihniniz bir kelebek gibi özgür uçsun, yeni keşiflerle dolu heyecan verici bir macera yaşayın. Aşkta bu ay ikizler, iletişiminiz büyüleyici olacak. Merkür'ün etkisiyle flörtler sohbet dolu oyunlara dönüşecek. Esprili yanınızı konuşturun. Yeni ay kırgınlıkları affettirip yeni bağlantılar kurduracak. Bekar ikizler beklenmedik mesajlarla karşılaşabilir. Güneş Akrep'le derinlik arayın, yüzeysel sohbetleri bırakın, samimi itiraflarla bağlanın. Aşkı bir dans gibi görün, ritmini yakalayın. Bu ay kalbinizdeki kelimeler en tatlı serenatlar olacak. Yengeç burcu ve yükselen yengeç burçları. Merkür aile izlerini deşse de terfi fırsatları kapıda, liderlik için hazır olun. Yeni ay gerginlikleri silip romantizmi getirecek ek işlerle gelir artırın. Güneş duygusal derinliğinizi ifade ettirirken huzuru yeniden kurun. Sevdiklerinizle bağları güçlendirin, iç dengeyi yakalayın. Merkür'ün sezgisel gücüyle aile sohbetleri yapın, geçmiş yaraları sarın. Yeni ay evde yeni bir düzenleme yapın, dekorasyon veya aile yemeğiyle sıcaklık katın. Güneş Akrep'te duygusal sınırlarınızı netleştirin, terapi seansı, düşünün, kendinizi şımartın. Yengeç kabuğunuzdan çıkın, duygularınızı paylaşmak özgürleştirecek. Bu ay aile bağlarınız en büyük gücünüz olacak. Duygusal dalgalarınızla yüzün, huzurlu bir limana demir atın, keyifli bir aile hikayesi yazılıyor. Aşkta, bu ay yengeç, kalbiniz yumuşacık açılacak, Merkür'ün derinliğiyle duygusal sırlarınızı paylaşmak iyileştirici olacak. Yeni ay romantik sürprizleri müjdeleyecek. Bekar yengeçler ev partilerinde aşk bulabilir. İlişkisi olanlar ise yuva hayallerini konuşacak.
Güneş Akrep'le geçmiş yaraları sarın, güvenle sarılın, kıskançlığı bırakın. Aşkı bir okyanus dalgası gibi kucaklayın, derin sularında huzur bulun. Bu ay kalbinizdeki ay ışığı büyüleyici. Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burçları. Merkür takıntıları yüzleşmelere dönüştürse de seyahat planları renklendirecek. Yeni ay sağlığa düzen odaklanmanızı sağlayacak fitness rutinleri kurun. Güneş yaratıcılığınızı derinleştirirken spot ışıklarında kalın. Gölgelerinizi kucaklayın, enerjinizi sahnede harcayın. Merkür'ün tutkusuyla sanatsal bir proje başlatın. Resim, müzik veya tiyatro. Yeni ay bedeninize dinleyin. Yoga veya yürüyüş programları yapın, enerjinizi yükseltin. Güneş Akrep'te sosyal çevrenizi gözden geçirin, gerçek dostları ayırın. Aslan ışığınızla parlayın ama mütevazılığı unutmayın. Bu ay yaratıcılığınız sahnede alkış alacak. Sahnenizin spotları yanarken dans edin. Bu ay sizin şovunuz, alkışlar yağacak. Aşkta, bu ay aslan, tutkunuz sahneyi ele geçirecek. Merkür'ün gücüyle flörtleriniz dramatik bir oyuna dönüşecek. Karizmanızı konuşturun. Yeni ay ilişkilerde dengeyi getirip romantik jestleri teşvik edecek. Bekar aslanlar spot ışıklarında aşkı yakalayabilir. Güneş Akrep'le derin bağlılık arayın, kıskançlık yerine sadakatle parlayın. Aşkı bir tiyatro perdesi gibi açın, en güzel sahneleri yaşayın. Bu ay kalbinizdeki spotlar en parlak. Başak Burcu ve yükselen Başak Burçları. Merkür sorgulamaları bırakmanızı emrederken finansal geçişler açılacak. Yeni ay maddi rahatlama getirip yaratıcılığınızı serbest bırakacak, özgeçmiş güncelleyin. Güneş verimliliğinizi artırırken detaycılığınız başarıya dönecek. Fikirlerinizi hayata geçirin, yenilikle parlayın. Merkür'ün seçiciliğiyle iş başvurularını inceleyin, mükemmellik peşinde koşun. Yeni ay maddi hedefler koyun, bütçe takibi yapın, tasarruf hesabınızı büyütün. Güneş Akrep'te sağlık kontrollerini ertelemeyin, beslenme planı oluşturun. Başak titizliğinizle organize olun, bu ay detaylar büyük resimde fark yaratacak. Detaylarınızın büyüsünde kaybolun. Mükemmellik yolunuzu aydınlatsın, tatmin edici bir ay sizi bekliyor. Aşkta bu ay Başak. Detaycı yanınız romantizmi mükemmelleştirecek, Merkür'ün analiziyle partnerinizin ihtiyaçlarını sezinleyin. Yeni ay bekarlar için pratik tanışmalar getirecek, ilişkisi olanlar ise günlük rutinleri aşk dolu hale getirecek. Güneş Akrep'le duygusal derinliğe dalın, eleştiri yerine şefkat gösterin. Aşkı bir sanat eseri gibi işleyin, ince dokunuşlarla güzelleştirin. Bu ay kalbinizdeki desenler büyüleyici olacak.
Terazi burcu ve yükselen terazi burçları. Merkür dürüstlüğünüzü kariyer ilişki haberlerine dönüştürecek. Yeni ay burcunuzda doğup değişimleri hayata geçirtecek yol haritanızı çizin. Güneş aşkı dönüştürürken hataları tekrarlama. Dengeyi bulduğunuzda büyüyeceksiniz, zarafetinizi kullanın. Merkür'ün dengesiyle diplomatik görüşmeler yapın, uzlaşma sanatını uygulayın. Yeni ay kişisel stil değişikliği yapın, gardırobunuzu yenileyin, kendinizi tazeleyin. Güneş Akrep'te romantik bağları derinleştirin, samimi sohbetler planlayın. Terazi zarafetinle büyüleyin, bu ay ilişkileriniz en güzel halini alacak. Terazinizin dengesinde zarafetle dans edin, uyumun keyfini çıkarın, büyüleyici bir denge oyunu. Aşkta, bu ay terazi, romantizm zirvede. Merkür'ün etkisiyle flörtler diplomatik bir valsa dönüşecek. Zarafetinizi sergileyin. Yeni ay burcunuzda doğup yeni aşklar müjdeleyecek, bekar teraziler dengeyi tamamlayacak partnerler bulabilir. Güneş Akrep'le tutkuyu dengeleyin, kararsızlığı bırakın, derin bağlılık kurun. Aşkı bir ayna gibi görün, kendinizi yansıtan en güzel haliyle kucaklayın. Bu ay kalbinizdeki uyum melodisi çalıyor. Akrep burcu ve yükselen akrep burçları. Merkür stelyumu geçmişle yüzleştirecek, sağlığa, spora yönelin. Yeni ay gerginlikleri yatıştırıp sınırlarınızı netleştirecek, güneş enerjinizi zirveye taşırken dönüşümünüzü kutlayın. Bu sizin ayınız, gücünüzü haykırın. Merkür'ün gücüyle içsel terapi yapın, gölgelerinizi yazın. Yeni ay dostlukları değerlendirin, gerçek destekçileri yakın tutun. Güneş burcunuza girerken ritüel yapın, yeni benliğinizle kutlayın. Akrep derinliğinizle yenilenin, bu ay Phoenix gibi küllerinizden doğacaksınız. Derin sularınızda yüzün, dönüşümün büyüsünü yaşayın, epik bir yeniden doğuş hikayesi. Aşkta, bu ay akrep, tutkularınız volkan gibi patlayacak, Merkür'ün stelyumuyla sırlarınızı paylaşmak dönüştürücü olacak. Yeni ay ilişkilerde sınırları netleştirip derin bağları güçlendirecek, bekar akrepler manyetik çekim yaşayabilir. Güneş burcunuza girerken aşkı yeniden tanımlayın, kıskançlığı bırakın, sadakatle sarılın. Aşkı bir gizem gibi çözün, en derin sırlarını keşfedin. Bu ay kalbinizdeki ateş sonsuz. Yay burcu ve yükselen yay burçları. Merkür rutinleri verimli kılarken taşınma kararları verdirtecek. Yeni ay maddi rahatlamayı özgürleştirecek, güveninizle konuşulun. Güneş ev aile değişimlerini açarken maceracı ruhunuz derinleşecek. Özgürlüğünüzü bağlarla besleyin. Merkür'ün stratejisiyle seyahat planlayın, macera arayın. Yeni ay harcama özgürlüğünüzü değerlendirin, keyifli yatırımlar yapın. Güneş Akrep'te ev dekorasyonu düşünün, yuva enerjinizi yükseltin. Yay okunuzla hedefleyin, bu ay geniş ufuklar sizi çağırıyor. Ufkunuzu genişletin, maceranın rüzgarıyla uçun, özgürleştirici bir yolculuk. Aşkta bu ay yay. Maceracı kalbiniz coşacak, Merkür'ün etkisiyle flörtler spontan seyahatlere dönüşebilir. Yeni ay bekar yaylar için özgür aşklar müjdeleyecek, ilişkisi olanlar ise ortak maceralar planlayacak.
Güneş Akrep'le derinlik katın, yüzeyselliği bırakın, tutkulu keşiflere atılın. Aşkı bir ok gibi fırlatın, hedefe ulaşın. Bu ay kalbinizdeki rüzgar en tatlı esinti. Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burçları. Merkür güç savaşlarını projelere dönüştürürken yükselin. Yeni ay özgüveninizi somutlaştıracak hedeflere adımlayın. Güneş uzun vadeli planları kurarken disiplininiz meyve verecek. Zirveye tırmanışınız başlıyor, kararlı olun. Merkür'ün yapısıyla kariyer stratejisi geliştirin, mentor bulun. Yeni ay en iyisini seçin, vizyonunuzu genişletin. Güneş Akrep'te liderlik rollerine hazırlanın, ağınızı güçlendirin. Oğlak dayanıklılığınızla zirveye çıkın, bu ay başarılarınız kalıcı olacak. Dağlarınızı aşın, zirvenin havasını soluyun, zafer dolu bir tırmanış. Aşkta, bu ay Oğlak, sadakat arayışınız güçlenecek, Merkür'ün stratejisiyle ilişkiler uzun vadeli planlara evrilecek. Yeni ay bekar oğlaklar için ciddi tanışmalar getirecek, ilişkisi olanlar ise ortak hedefler belirleyecek. Güneş Akrep'le duygusal duvarları yıkın, kontrolü bırakın, samimiyetle bağlanın. Aşkı bir kale gibi inşa edin, sağlam temellerle, bu ay kalbinizdeki dağ, en güzel zirve. Kova burcu ve yükselen kova burçları. Merkür şüpheleri yenmenizi isterken arkadaş fırsatları çoğalacak. Yeni ay cesaret aşılayıp yurt dışı kapılarını açacak. Güneş çevrenizi genişletirken vizyonunuz parlayacak. Yenilikçi adımlar atın, dostluklarınızı güçlendirin. Merkür'ün yeniliğiyle grup projelerine katılın, fikir alışverişi yapın. Yeni ay eğitim fırsatlarını değerlendirin, seminerlere kaydolun. Güneş Akrep'te sosyal adalet konularına eğilin, topluluk etkinlikleri organize edin. Kova özgünlüğünüzle ilham verin, bu ay devrimci enerjiniz akacak. Yıldızlar gibi özgür parlayın, yenilik rüzgarıyla uçun, ilham dolu bir devrim. Aşkta bu ay, kovalar. Özgün bağlantılarınız çoğalacak, Merkür'ün etkisiyle aşk arkadaşlıktan doğabilir. Yeni ay bekar kovalar için yenilikçi tanışmalar müjdeleyecek, ilişkisi olanlar ise özgür alan dengesini kuracak. Güneş Akrep'le derinlik ekleyin, mesafeyi bırakın, tutkulu paylaşımlarla bağlanın. Aşkı bir galaksi gibi keşfedin, yıldızlar arası, bu ay kalbinizdeki uzay sonsuz. Balık burcu ve yükselen balık burçları, Merkür kariyer sıçramalarını müjdeleyecek. Yeni ay ilişkileri netleştirip, yükleri hafifleterek sınırlar kurduracak. Güneş güven bağları örerken sezgileriniz gerçeğe dönüştürecek. Hayallerinizi somutlaştırın, akışa bırakın. Merkür'ün sezgisiyle yaratıcı işlere dalın, sanat veya yazı. Yeni ay, duygusal temizlik yapın, affetme ritüeli uygulayın. Güneş Akrep'te ruhsal pratikler yapın, meditasyon veya reiki. Balık hayallerinizle yüzün, bu ay sezgileriniz en büyük rehberiniz. Dalga gibi akın, hayallerinizin okyanusunda yüzen, büyülü bir akış.
Aşkta bu ay balıklar. Sezgileriniz aşkı yönlendirecek, Merkür'ün derinliğiyle ruh eşi fısıltılarını duyun. Yeni ay bekar balıklar için romantik hayalleri gerçek kılacak, ilişkisi olanlar ise sınırlarla huzuru bulacak. Güneş Akrep'le duygusal birleşmelere açılın, korkuları bırakın, kalpten bağlanın, aşkı bir rüya gibi yaşayın, büyülü dokunuşlarla. Bu ay kalbinizdeki okyanus en tatlı melodi. Sevgili yolcular, Ekim 2025'in bu kozmik fırtınası bittiğinde aynaya bakın ve sorun. Hangi sırrımı özgür bıraktım? Hangi dengeyi yeniden kurdum? Hangi tutkuyu alevlendirdim? Yıldızlar değişmez ama biz değişiriz ve bu ay sizin hikayenizin en güçlü sayfası olacak. Yorumlarda bu enerjinin size dokunuşunu anlatın. Hangi burçsunuz, neyi dönüştürüyorsunuz? Hangi yeni ay niyetini koydunuz? Aşkta neyi bekliyorsunuz? Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haritayı birlikte okuyalım. Çünkü Mystic Vision'da yalnız değilsiniz. Yolunuz yıldızlarla dolsun, ruhunuz ışıldasın, sonsuz kozmik sevgilerimle.